Müjgan Hanım, mümkün olsa amenna. Ama durumu kritik.
Elif Hanım bakın ben anlıyorum ne demek istediğinizi. Ama hiç değilse çok az kalacağım lütfen.
Peki. Ama siz yine de çok kalmayın içeride.
Baba. Babacığım. Baba ne yaptın? Baba nasıl yaptın? Baba nasıl yaptın bunu babacığım? Babacığım. Söyle ben buradayım. Buradayım babacığım. Söyle.
Yılmaz,
Yılmaz burada. Baba Yılmaz burada baba. O da burada baba.
sen iyi bir adamsın. Müjgan, Müjgan sana emanet. Onu üzmeyeceğine söz ver.
Söyleme öyle şeyler söyleme baba.
Söz ver.
Sus.
Baba, baba, baba hayır baba, baba, baba ne olursun baba yapma baba. Baba lütfen, baba lütfen, baba lütfen, baba beni bırakma ne olur. Baba beni bırakma. Baba lütfen, baba ne olursun, baba lütfen, baba geri gel ne olur baba.
Tamam Beyci Hanım, tamam. Tamam, tamam Beyci Hanım. Beyci Hanım, tamam, tamam.
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim.